Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Doktor Çetin Ali Dönmez Bey Başkanlığında yapılan video konferans kapsamında halen bakanlık bünyesinde yürütülen İ P A projelerinin değerlendirme toplantısına katıldık. Bizim de bu kapsamda Kütahya'da dijitalleşme ve yaratıcılık ekosisteminin geliştirilmesi isimli Avrupa Birliği fonlarından desteklenen yaklaşık üç nokta dokuz milyon avroluk destek aldığımız projemiz konusunda gerekli görüşmeler yaptık. Projemizin şu anda belirlenmiş takvim çerçevesinde tüm işlemleri aksamadan devam ediyor. Teknik destek şartnamemiz hazırlandı. İhale ile ilgili süreç geçtiğimiz haftalarda yayınlandı. Hiçbir sorun görünmüyor. Bakanlıkta gerçekten bu anlamda bize destek için çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Diğer taraftan mal alımı ile ilgili işlemlerimiz de devam ediyor. Projenin esası burada bir <clears throat> Çini Tasarım Merkezi'nin de içinde bulunduğu, Çini başta olmak üzere Kütahya'nın geleneksel halk sanatlarının bir tasarım merkezi kapsamında bir araya getirilerek Kütahya'da Çini başta olmak üzere halk sanatlarından geçimini sağlayan vatandaşlarımızın bir çatı altında toplanıp gerek üretimde, üretim için gerekli eğitimlerin verilmesinde, gerekse üretilmiş olan mamullerin tek elden pazarlanması ve daha iyi fiyatlarla alıcı bulmasını sağlayacak her türlü organizasyonun yapılarak Kütahya'da Çini'yi bir endüstri kapsamında daha değerli hale getirmeyi amaçlıyoruz. Bu amaçla belediyemizin başkanlığında Dumlupınar Üniversitemiz, Kütahya Ticaret ve Sanayi Odamız, Çiniciler Odamız ve Zafer Kalkınma Ajansımızda paydaş olarak projemizde görülüyor. İnşallah iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayından itibaren fiilen artık satın almalar tamamlanıp uygulamaya geçmiş bir proje olacak. Önümüzdeki yıllarda da bu projenin meyvelerini şehrimiz görecek. Hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımı ayrı ayrı tebrik ediyorum. E T Ü Proje Müdürlüğümüzün değerli personeli bu işi yakından takip ediyor. Şehrimize ve ülkemize hayırlı olsun diyorum. Bakanlığımıza da yaptığı her türlü destekten dolayı teşekkür ediyoruz. üç nokta dokuz milyon avro bugünkü değeriyle yaklaşık altmış milyon Türk liralık bir proje bu. Kütahya Belediyesi'nin de bugüne kadar bu kapsamda aldığı en büyük proje desteğidir. Önemsiyoruz ve gerekli her türlü çalışmayı da hızla yapmaya devam edeceğiz.